Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
Dışarı çıkın gençler.
Geç bakalım.
Herkes görsün, çekin.
Bir şey yoktu işte. Alkol
Baktım kaybolmuşlar. Cumartesi pazarının oradaydı. Cumartesi pazarının içinde geri döndüler. Baktım yüzleri, yüzleri komple sarılıydı. Şu, evet. Arkasından gittik. Arkadaş yüz elli beşi aradı, ben şey aradım. Öğrettik bana. Şey gitti.
Canını çıkardık vallahi.
Yok.
Tebrik ederim. Ya bu hafta iyi yapmışsın ya.
Tamam, böyle
üç beş dakika takip ettik.
Çekme sen de ya, çekme sen de ya. Ne çekiyorsun?
Bir dakika, sen geç şu tarafa. Geç şu tarafa. Bunun pansumanı yok. Bunun pansumanı yok. Bir şey yok. Tam bunun pansumanı yok.
Abi çekmesen olmuyor mu? Kapkaçla suçlanıyorsunuz. Kapkaçları siz mi yaptınız? Pişman mısınız? Neden gözaltına alındınız?
Sen şeye bak ya.
Onun montunu alın.
Al çek çek.
Neden gözaltına alındınız?
Kapkaç niye yapıyorsun?
Kapkaç yapmadım.
Ne oldu, ne yaptın? Abi yan tarafta.
Şu arabayı şuraya.
O iki dakikada geldiler.